Videoya hoş geldiniz. Bugün Pepe Coin'in değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz üzere Pepe Coin'de son zamanlarda güzel bir yükseliş seyri yakalayamadık. Yani buradaki direnç bölgesine takılı kaldı. Buradaki direnç bölgesi hakkında bir yorum yapmaya çalışacağız ve Pepe Coin kritik dirençlerinden bahsedeceğiz. Analizimize geçmeden önce son dakika kripto para haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda Pepe Coin arkadaşlar 0.5012 bölgesinde gezinmekte. Yani şu anda dolar grafiğini inceliyoruz. Yani önümüzdeki direnç lokasyonunu bir türlü kıramadı. Yani Pepe Coin şu bölgeye çıkmıştı 26-27 Ekim tarihlerinde. Demiştik ki hadi kırıyor mu? Kırarsa güzel yükseliş seyri yakalayabilir demiştik. Ama kıramadı. Kıramadıktan sonra burada yataya bağladı. Yeniden denedi. 9 Kasım 10 Kasım tarihinde yeniden Pepe Coin anlık olarak iğne attı bakın. Yani şuradaki 10-15 gün önceki harekete göre aslında buradaki satışa eritip anlık iğne attı ama burada tutunamadı arkadaşlar. Yani buradan yeterli alıcı gelmedi ve yeterli alıcı gelemedikten sonra yeniden direncinin altına düştü. Yani burada hala beklemekte. Yani Pepe Coin'de beklenen yükselişin gelmesi için buradaki bölgeyi kesinlikle kırması gerekiyor arkadaşlar. Yani buradaki bölge gerçekten çok kritik. Buradan düzenli satıcısı var ve Pepe Coin bir türlü aşamıyor. Yani buradan alıcılar gelmiyor. Alıcılar gelmediği için buradan yükseliş seyrini yakalayamıyor. Yani neden burada yükseliş olmuyor? Burada direnç var diyelim arkadaşlar. Yani coin de böyle hareket ediyor. Direncinden red diyor. Yeniden deniyor. Anlık çıkıyor. Yeniden düşüyor diyelim. Ya burada arkadaşlar şuradaki bölgede bakın şuradaki yukarı çıktığı bölgede yeterli alıcısı gelmiyor. Yani bir FOMO oluşmuyor Pepe Coin'de ve FOMO oluşmadığı için buradan yeni yükseliş hareketlerini getiremiyor. Şu anda Pepe Coin'de bu bölge kırılırsa eğer takip edeceğimiz bölgeler 15 bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Yani buradaki bölge de kritik. Ama bu iki dirençten sonra biraz daha önümüz açılıyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani en azından şu 19 bölgesine kadar önümüz açılabilir. Buradaki yükseliş oranı da %23, %25 civarına denk gelmekte. Ya buradaki oran da bence güzel bir orandır. Artık bu son bölgede açılırsa Pepe Coin'in direnci yok arkadaşlar. Yani şurada bir ATH bölgesi var. Burada takılabilir ama buraya da bir kez çıkmış zaten. Burada muhtemelen takılır. Burada açılırsa zaten yeni bölgeye gitmeye çalışacaktır. O zaman daha büyük değerlendirmeler gerçekleştiririz. Yani buradaki kritik bölgeye kırılması şurada %25'i getirebilir. Burada kırılıyorsa arkadaşlar yani artık çok güzel bir yükseliş seyri yakalayabilir. Yani şuradaki bölgeden dolayı Pepe Coin burada yatay kaldı. Diğer altcoin'ler yükselirken şu anda buradaki kırılımı beklemekte. Yani buradaki kırılım gelirse potansiyelini gerçekleştirecektir diye düşünmekteyim. Benim Pepe Coin hakkında analizlerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz bir like atmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.